Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma Süper Dünyalarıma hoş geldiniz. Bugün sizinle LEGO Marvel oynuyoruz. Evet, LEGO Marvel'da en son Venom'u yenmiştik. Ama şu cin, yeşil cin miydi? Neydi? Cadı mı neydi? İşte onun adını unuttum. Öyle işte o karakteri de kaçmıştı. O karakteri burada göreceğiz mi? Yoksa Marvel'dan başka bir bölümde mi çıkacak? Bilmiyorum. Ama Star burada mıydı? Evet. Şimdi şeye gireceğiz. Önce bulalım bakalım. Nereye gitmemiz gerekiyormuş? Star. Dur bakayım bakayım. Yok ya, burada şey yok değil mi? Farklı karakterlere bak. Tüh be. Bunun adı neydi? Bunu hatırladığım tek şey Star girişimleri. Birazcık daha Iron Man filmi izlesem iyi olacak galiba. <laughs> Unutuyorum bunun adını. Ama Star'ın mutarlıydı bu. Star falan var bunda. El sürüşüm neden bu kadar kötü? Çok hızlı bu. Geliyorum. Nereye gidiyorum ben? Nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok. Beni götürüyor bir yerlere ama nereye gidiyorum hiç fikrim yok. Dur. Burada ne yapacağız? İndim. Okey. Tamam. Burada demir var. Şunu kıralım. Hoppa. Füze be. İşte bu. Oo, tekne. Özel tekne. İşte bu. Oo, bir de kaptanımız var ha. Hemen binmek istiyorum. Kaptan, ne istiyorsun kaptan?
Nice work. You fixed the ferry. My family-friendly Rikers Island Ferry Tour is back in business. If you want to ride, though, you're going to need to show me a ticket. Rules is rules.
Oraya gideceğiz muhtemelen. Oo, seken parçalar. Orada bir şey var. Hop. Ben merdivende niye çıkayım ya? Uçmak varken niye çıkayım? Uçmak daha güzel. De arabayla daha iyi gidiyor muhtemelen ben. Araba alacağım bir dahakine. Araba da alabiliriz değil mi bu oyunda? Her şey kırıldı. Şunu almıyor. Aa, piketen. Anlamıyorum. B'yi nasıl alıyoruz? Garip. Bu oyunda bir şey oynadım. Hiçbir item yoktu. Muhtemelen ondan bilmiyorum ya. Oynarken hiç item yoktu sonuçta. Neyse.
Got your ticket? Then hop aboard, friend.
Getirdim getirdim. O balık pileti neymiş?
Next stop, prison.
Balıkçılık için miydi neydi? Bilmiyorum ama neyse. Hoppa. Sen süreceksin ya. O güzel. Ben baya kötü sürerim. Az önce nasıl uçtuğumu gördünüz. Duvarlara toslaya toslaya uçtum. Duvarları aslında toslanmıyor da. Toslanmama olmasaydı kesin toslayacaktım. Burada ne yapacağız? Ben uçuyorum. Ah, ah, ah! Ne oldu? Ne oldu? Az önce ne oldu? Anam, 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 anam. Anam, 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 anam. Ay anam, ay anam, ay anam. Anam, korktum, korktum, korktum. Ciddi ciddi korktum. Dine, dong, dine, dine, dine. Şunu kıramıyoruz mu? Kıramıyoruz. Şimdi şuraya girmeliyiz. Yaptım mı? Sadece havadan giriş yokmuş be. Dur. Yok, kırılmıyor bu. Neyse şuradakini kıralım. Az önce uçtum. Neden bana vuruyorlar da buradayken Bulunuyorlar. Aa, aa, kaç! Şansımı bir daha zorlamayacağım. Göreve başlayalım. Evet.
Located off Manhattan's East Coast, the highest security area of Rikers Island Maximum Security Penitentiary is known as the Raft.
Evet. Evet. Burası muhtemelen hapishane.
Looking for the worst of the worst in supervillainy?
Ya öf ya.
You'll find them here.
Tüh be. Ben Star'ın yerine gideceğimizi sanıyordum. Koskoca gökdelene gireceğimizi sanıyordum. Hapishaneye girdik ya. Öf. Az önce hava güzeldi. Neden fırtına geldi bir anda?
My sensors are detecting movement on the other side of this wall.
Yoksa suçluların kaçması için doğal afetler otomatik... Ana! Ana! Wolverine! Wolverine! Wolverine çıktı dolaptan. Yok dolaptan diyorum ya.
Hulk, drop! You should know by now he's one of the good guys, even if he doesn't smell
Duvardan. Duvardan Wolverine çıktı. Wolverine'dı değil mi?
Shouldn't you be in Canada uncovering your past or something?
Wolverine. Wolverine. Garip atmış da.
Chuck Sabretooth here.
Neyse. Bir tane kedicik avladık be.
Chuck says Doom's got the better of the mutants somewhere.
<laughs>
Doing what? Huh?
Evet, bunun da özel duyuları var. Kasada. Ana! Dinamit! Her şey kaçıyor. Suçlular kaçıyor. Ana! Separated. Separated. Mystique. Öyle okunuyor değil mi? Doğru okuyor muyum? Bütün herkesi yakaladılar. Hulk! Hadi gidelim.
Let's go!
Ya ben Hulk'la falan gideceğimizi sanıyordum. Mekanlarını göreceğimizi sanıyordum. Hapishaneye geldik. Neyse artık başka bir bölüme. Aha, helikopter. Sen korkuyor musun?
Let's go, Tin Man.
Sen ciddi korkuyor musun?
Sabretooth said meets this way.
Kime kokluyorsun ya?
Why would Doom team up with Magneto?
Demir kokmaz ki. Niye kokluyorsun ya? Hiç sevmedim.
Should have brought an umbrella, Bub.
Ana ölümsüz. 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 Allah kaç. Korkuyorum. Korkuyorum. Kemik kaldı. Bir tek kemik kaldı. Hayır. Ya güvenliksin koskoca. Niye kaçıyorsun Suçlularda 3 tane suçlu. Öyle elektrikli şeyleri, sopaları alın. Elektrik miydi? Sopalarınızı alın ya. Onlar boşuna mı? Suçlular öyle güçlü. Tabii sopalara ihtiyacınız olsun. Sonuçta suçlular hapishaneden kaçmak için ikide bir spor yapıyorlar. Yapıyorlar mı ki? Neyse. Ana! Allah Allah! Ay Allah! Bekle. Köprüm vardı, onu yok ettin. Oğlum bunlarda silah var. Silah nereden buldunuz? Ya güvenlikte silah vardı değil mi? Size de yenemedi değil mi? Hoppa. Evet, bu neydi? Aynen. Aa! Buldum. Bu dalgalarda yüzmek hiç iyi fikir değil. Denememişim iyi ki. Neyse. Hoppa. Da. Altında balık var da nasıl ayağım kaymıyor anlamadım.
Nothing else around for you to throw?
Allah Allah. Oha.
Try ripping up the ground.
Hoppa. Aa, burada panter var. Panter bir daha bir derin. Bir kemik kalma. Yani derin de yoktu aslında da. Gene de korkmak istemiyorum senden. Senden korkuyorum aslında ama korkmak istemiyorum. Korkutma beni.
This might require some extra muscle power.
Bir deri bir kemik kaldın ya. Hoppa. Ne kokluyorsun ya? Ne kokuyor? Yağmur mu kokuyor? Islak toprak mı kokuyor? Çamur mu kokuyor? Doğa mı kokuyor? Ne kokuyor? Çiçek mi kokuyor? Çiçek ne olsun? Burası biraz fabrikaya benziyor. Bunun enerji santrali mi vardı ne? Ya bu ne kokluyor ya? Köpek bile bu kadar koklamıyor. Bunun süper gücü ne? Koklamaya da iyi. Aa, bu ateş edebiliyor. Ama nasıl ateş ediyor? Baksanıza. Baksanıza ateşe. Yolculuk etmek için kullanılıyor resmen ateşi. Hop. Hoppa, hoppa, hoppa. Seni sevmeye başladım. Ama senin yerine Black Panther'ı tercih ederim. Umarım bu oyunda Black Panther de vardır. Senden korkuyorum valla. Bir deri bir kemik kaldı. Bir deri bir kemik kaldı. Ölümsüz. Ama benim olduğum için şanslıyım ha. Benim olduğum için şanslıyım. Benim olduğumdan dolayı öyle ölümsüz cemini dolaşabilirim. Aynı alttaki gibi. Ama o kadar basit yapmış olamazlar.
O bastır. O smash yapıyor. Tamam. Dur, nereden yapılıyor? O bir şeyler yap. Hulk ne yapacağız? Hulk smash. Ben ne yok, kıracağım bunu. Dur. Altta bir şey mi var? Kır. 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 Aha da buldum. Oh be, kapı kilitliymiş ya. Bir de kilitlemişler şeyi de. Öyle kilit koymuşlar. Şu yaylara. Ya ben nasıl anlamadım ki? Neyse. Hulk smash yapmaya gerek yok değil mi? Gene de yapacağım. Hulk. Yok ya, olmuyormuş.
Ah! Hulk no like bright lights!
Bu güvenlik ne için? Ana! Ama artık savaş vakti. Savaşta bu taretleri yok edebiliyoruz. Aksiyon vakti!
Guys, think
Çocuk oyununda aksiyon. Allah Allah. Hoppa. Hoppa. Piu. Ana. Hop. Bu gitti. Hoppa. Ha. Ateş et bir daha. Hop. İşte bu. Hop. Bala. Hayır. Nişan alma yok. Olamaz. Hoppa. Aynen. Ana aşağı düştüm. Neyse. Hoppa. Çıktım.
Bu da gitti. Bana 3 tane füze, 3 tane ikili füzeydi savurdu. Niye aynı hasar almadım anlamadım. O da kaç kazanıyorum şu anda. Oh, yapabildim. Al, piu piu. Yeniyorum. Diyorum. Hayır. Olmuyor. Aa, aa. Ya şuralarda olmalı dedim. Çıktı. Ana! Ana ana ana. Düşüyordum, düşüyordum. Yeni düşüyordum. Hoppa. Görünmüyor. Oh be, havada vurabildim ne şükür. Yeah. Hulk. Hulk neden aşağı indi? Oh, ilgimi smash yapmışım. Peşimden birisi geliyormuş. Beni tekrar taramayın. Sonra tekrar lazer açılır. Tekrar yeni şey, silahlar, torutlar gelir. Yok ben almayayım ya. Şunu yapayım. Beni dövüşecek var mı? Aa! Oh. Hey Panter, sen bir şey düşünüyor musun? Düşünmüyorsun. Hoppa. Hoppa. Şuradan çık. Şuraya geç. Şuradan tutun. Hoppa, yukarı çık. Iron Man 2 saniyede geliyor ya. Parkur yapıyoruz şurada. Hop. Hoppa. Iron Man kırsa daha mantıklı olmaz mı? Ha. Bir de o yapsaydı çok daha mantıksız olurdu. Sonuçta Iron Man bir tane zeka. Zeka küpü Iron Man. Aa, hop. Ne basit. Açıyorsun kameradan şeyleri. Nokta.
Got it. Let's get inside.
Yeah. Güvenliği onayladık. Gülüyor gülüyor. İddiaya girelim, bu bölümün sonunda şey olacak, boss olacak. Bölüm sonu boss'u olacak. Hulk, seni seviyorum. <laughs> Hulk smash. Yenileri mi geliyor? Oo! Hulk.
Kesin o bir yerlerde çıkacak. Whiplash. Whiplash. Bunu hatırlıyorum. Iron Man filmindeydi. Iron Man'i yarışta öldürmeye çalışıyordu. Evet. Iron Man'i yarışta öldürmeye çalışıyordu.
Looks like the party's in full swing. Is that the leader?
Iron Man yarışa gitmişti. Rın rın yapıyordu. Öldürmeye çalışıyordu. İki zırhı vardı. Ona öneri verdi. Ama keşke vermeseydi diyecekti.
Brainless beast. Now I am finally free to destroy you.
Çünkü çok fena şeyler yaptı. Hop. Kesin bunların hepsini yok edeceğiz, öyle olacak. Ya sesi geldi. Siz de duydunuz mu yoksa yanlış mı anladım? Siz de duydunuz mu yoksa ben mi yanlış duydum? Neyse. Hop hop hop. Gel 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 gel. Hoppa. Hey. Oy. İşte bu. Allah Allah.
Switch. You need some kind of weapon or sharp object to hit.
Ok da kırabilir. Ok niye kıramıyorsun? Ok sen kır. Iron Man'i aldım. Ok konduk. Hoppa. Koş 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 koş. Hoppa. Hoppa. Oo, açtı kapıları. Burada birden fazla kötü var. Hangileriyle savaşacağım, hangileriyle savaşmayacağım? Ana! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? Ne yapacak? O elektrik ne yapıyor? Oh my gosh! Hulk'ın baş düşmanı gene geldi. Yazık be ya. Uyuyor ayıcığıyla ya. Allah, o bile çok şirin görünüyor. O bile bu kadar şirin görünebiliyor muydu? Ne yapacağız?
Şurada bir şey var mı? Yok. Şurada bir şey var mı? Buraya şeyin çıkması gerek de nasıl çıkacak? Aa, hoppa. Hop. Haydi çıkabilir misin? Çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Evet arkadaşlar, ben çıkmayı deneyeceğim bir iki dakika. Hoppa. Evet arkadaşlar, orada şey varmış. Orada tutunma yeri varmış. Düşmeyelim diye koyulan yerlerden. İşte oraya çıkılmıyormuş. Ben de bundan gittim. Burası parlıyordu, buradaki şeyler. Parçaladım hepsini. Sonra birleştirdim. B'ye basıp. Hoppa. Şimdi şunu yapalım. Ne yapıyor? Öyle elektrik akımı gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Haha, bye bye.
What? What? Oh, quiet down. It's not time to get up yet.
Hulk bunu çekecekti. Niye çekecek? Bye bye. Hoşça kal. Şey içilmiş de bu bize bayağı kızdı. Dur, elektrik gelsin. Ne oluyor? Elektrik gelecek mi? Neyse, şansımızı zorlamayalım. Şurayı biz kıracağız. Hoppa. Hoppa. Geldin mi? Wolverine. Wolverine. Bunların bütün isimlerini bir yerde not alsam mı acaba?
Hulk seni alacağım. Hulk, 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 da Hulk. Haydi Allah. Hoppala geldim. Parçala, parçala, parçala. Iron Man. Iron. Hoppa.
Here we go. This machine could locate Sabretooth for us.
Hoppa. X. Hapse mi atıldı gardiyan? Anlamadım. Neyse. Şurada ne varmış? Deadpool! Gene bu zil çıktı ha. Evet arkadaşlar, bütün bölümlerde fark ettiyseniz Deadpool'u görüyoruz. Ana bizim komiser de var. Şu örümcek adamın patronu falan.
Wait a minute. Get out of here!
Batman'in arkadaşı falandı. Ama bu Marvel ya, o DC.
Now we know which floor he's on. Jarvis, can you hack into the elevator controls? We need to get there right now.
Hop hop.
Yes, sir. Connecting to elevator.
Evet, onu bulduk bu arada. Ben çok bakmadım kameralara. Neyse. Oh be. Asansörle geldiğiniz için sağ olun. Hulk şunları bir halleder. Hoppa. Bebe. Aa, hoppa. Bebe. Aa, hoppa. Bebe. 3 adımda bitiyor. <laughs>
You made it just in time for the big escape.
Hoppa. Okey. Ah. Ben bunları tek tek izleyeceğim. Çünkü şu Venom'un red hali, kırmızı hali ben hoşuma gitti.
Supervillains everywhere.
Siyah biraz daha korkunç. Uf.
Supervillains? Meet my super suit.
Yes, that suit requires some tailoring.
Zırhımız gitti.
Is it me, or did it just get drafty?
Ana! Kapa kapa. Kapa kapa, ben de görmek istemiyorum. Kapa gözü. Donunu gördüm ya. Iron Man donu.
Iron Man artık devre dışı.
Finish this. Finally, come at me, bub.
Durun şöyle yapacağım. Hop. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda bunu devamını getireceğiz sonraki videoda. Evet. Sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.